Abi çık gir bence Athena'ya. Dur kankam bakacağız. Athena'ya var. Athena'dan önce tane oyunlar var.
Ekranı normal indirmiyor.
Dur bakalım bir max falan mı çağrıştırıyoruz? Ne yapıyoruz Volkan? Çekilişe nereden katılacağız? Kanka çekilişe Telegram grubumuz üzerinden katılım sağlayabilirsiniz.
Uzatma.
Hem yayın özel çekilişimiz mevcut hem de Telegram grubundaki arkadaşlara özel etkinlikler, çekilişler var.
Ekrana bir bin atsa. Göt gibi kalsak. Ne olur ki? Kırmızı tek ama sağda kaldı. İndirdim lan, güzel. Yüzük de iner buraya. Bak ilk defa indirdim.
Geldi. Mavi.
Burada da X'imiz yok. Bak tam var, X yok.
O verir, onu da verir.
Kum saati. Bak kum saati de ilk defa geldi.
Tamam.
Sabahtan beri.
Yeşiller, morlar saydırsana be. Neyse olur. Çarpan fena değil 15.
Midas 2 40 TL'ye 115 bin verdi.
Hı.
Siz bilirsiniz. Kanka her oyun veriyor yani. Sevdiğiniz oyunları oynayın o yüzden. Kimsenin yönlendirmesine bakmayın yani.
Uzatma deme evreni olumsuz etki hemen. O etkili kısmından o enerji veriyorum.
Oy yüzük bir daha geldi lan.
Uzatma olur.
Güzel uzatma da aldık.
Gelir.
Adamsın lan. Sar başa be.
Tek. Gel bakalım can dostum.
Umarım kesmez.
Güzel güzel. Geliyor bu sefer. Geliyor gelmekte olan.
Adilik yapmasın zaten.
Bakayım 13 spin. Harikasın bebeğim su. Tamam olur. Yes bebeğim su. Böyle böyle devam. Güzel abi bak yüksek spinimiz var. Yüksek çarpanımız var. Güzel tumble'ları içinden geçeriz.
Para 25'te yine geldi lan.
Oy uzatma daha olur. Olur. Olur.
Hadi lan lütfen be. Ana kasamıza çıkar bizi be.
Bu el güzel ödeme akar. Tamam.
Kesmeden abi X'leri toplayalım ya. Bu X'ler var ya.
Bu X'ler bizi mutlu edecek abi.
Bir tumble'a mutlu eder abi. Bir tumble'a
13 spin mutlu eder. Abi şu taşları da çok gösteriyorsun.
bir uzatma daha verir misin lan?
Yeşiller.
Verir misin lan?
Verir mi? Sarı gelirse verir.
Hadi lan bir uzatma daha.
Olur olur.
Abi X'imiz çok güzel ya. Güzel bir tumble lütfen.
Olur. Dur babacığım erken konuşmayalım dur.
Çık.
Kupaları da indirsen.
39x. Devam.
Hadi abi son 5 spin. Bak bu ekran aksın lütfen ya.
Abi çok karışık buralar.
Şuraya baksana ya. Güzel be adamsın oğlum böyle.
Olur, olur, olur. Yenir.
Şu ekranı bir indirse var ya 200 bin bu ekran ya.
Abi 4 spin var. Sürprizleri sever. Hadi bir taç falan bir patlat ya. Şu çarpanla yakalayalım.
Kum saati de olur lan. Güzel ilk sat buraya.
Oldu. Kaldır elini. Kaldır. Kaldır. Harbiden o sayacak ekran durdu.
Hadi lütfen güzel bir tumble. Tut be.
Peki olur. Olur. Güzel. Bu